Ulan mesleki deformasyon işte. Yine arabanın altındayım, yine arabanın altındayım.
Sezai abi. Memlekette yer yerinden oynuyor. Senin hiçbir şeyden haberin yok ya.
Umurumda değil Feyza. Baba olmanın nasıl bir şey olduğunu biliyor musun sen? Bak bir gün hiç unutmam, belim acayip ağrıyor. Deniz koşa koşa yanıma geldi. Şeytan çiğneyim de çabuk iyileş baba, ıyf dedi. Sırtımda bir flamenko yapışı var. Ah. <laughs> Geçmiş zaman işte ya. İnsan her şeyi unutuyor fakat evladıyla yaşadığı anı bugünmüş gibi.
Bugündü zaten Sezai abi. Üç dört saat önceydi.
Ne yapayım unutamıyorum. Acısı hala buramda.
Sezai abi sen hem kendine hem bana niye eziyet ediyorsun? Gidip konuşsana Deniz'le.
Yok ya, vereceği tepkiden korkuyorum.
Kabullenmeyeceğinden korkuyorsun değil mi?
Yok be kızım öyle değil ya. Döyer diye korkuyorum ya. Baksana yiğidime ya. Kafamı tutup güvercin gibi koparır vallahi ya. Ben daha güvenli bir yol izleyeceğim.
Sormasam da söyleyeceksin zaten. Neymiş o yol?
Onunla biraz takılacağım, onun en iyi arkadaşı olacağım. Samimiyet ilerleyince de düşünsene Feyza en yakın arkadaşının baban çıktığını. Bundan daha güzel bir haber olabilir mi ya?
<laughs> Ya mükemmelsin vallahi. Hakikaten bundan daha iyi bir şey olamaz.
Benim hemen kanka olmam lazım Deniz'de. Kankalığın püf noktası eşek şakasıdır. Eşek şakası yaptın mı ortam ısınır, kaslı vücutlar şenlenir. İzle bak. Deniz evladım.
Buyur abi.
Ya benim elim dolu. Şu pantolonumun cebinden arabanın anahtarını çıkarıversene ya.
Vereyim abiciğim.
Eşek şakası mı? Kartal da bayılır böyle pis pis şakalara.
Al. <laughs> Ne oldu lan? Pantolon balı elini mi ısırdı? Tükrüklemişken devam et bari. <laughs>
Sezai abi kocaman adamsın, yaptığın şakaya bak ya. Birdiler iki oldular. Ya sabır. Söyle sultanım. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Sultanım mı?
Deniz, banyoda giysini.
Nerede olacağım? İşteyim. Yemin ederim işteyim ya.
Geldi bitir işimizi pompacı, hadi. Ha? Hadi.
Abi iki saniye huzur verin ne olur ya. Heh, dinliyorum ben seni.
Deniz, çikolata bitti. Ya pekmezden tahin mi karıştırsak acaba?
Tahin'i sen sür pekmezi ben bu hayvanla karıştırsın bizi. Tadından yenmeyiz abi. Ya ne kızı ne alakası var? İşten arkadaşlar şaka yapıyorlar akıllarınca. Dur kapama, hayret edersin. Abi ne yapıyorsunuz siz?
Abi ne yapıyoruz biz? Manitana şaka yapıyoruz oğlum. Arkadaşlar arasında olur böyle şakalar ya. Niye trip atıyorsun?
He.
Ne manitası abi? Ablam üç gündür hastanede doğum yapacak. Yalan söylüyorum sandı, ağlattınız kızı ya.
Hadi be. Neyse onu enişte gece teselli eder.
Bak hala ya. Tövbe tövbe. Elimde kalacaksınız şimdi ha.
Şş, oğlum o eli bir kapa lan. Şşt, sok onu yerine lan. Şeytan meytan doldurur.
Sokacağım.
Deniz.
He.
Yakala.
Ya görüyor musun vücudu? Beli ne kadar ince, kalça ne kadar dar ya. Tıpkı benim gençliğimdeki gibi. Bu ne lan? Tipini sikeyim.
Yok artık. Bu kadar tesadüf olamaz. Feyza kızım, sen çözeceksin bu işi.
Beni arzulamışsınız aman. Arzu etmişsiniz hanımım.
Müşteriden şikayet var. Şu saçını başını tara ne olur ya. Sabah işe gitmek için evden çıkan müşteri seni görünce şehadet getirip Ümre'ye gidiyor be. Tara. Ha, bastır iyicene. Bastır. Heh, ver bakayım.
Saçımın bu hali sizi hoşnut etti mi hanımım?
Ne hoş da olacağım be. Hadi lan.
Hanımım bu Sezai abi gelmeyecek mi bugün ya? Vallahi gelseydi denize makara yapardık biraz ha. Bir şey söyleyeyim mi? Şu Sezai abi on numara baba adama. Ne?
Hadi.
Tamam çıktım ya.
Çok baba adam mı yoksa harbiden baban mı öğrenmemize çok az kaldı Kartal.
Arkadaş şu kartal gitsin diye iki saattir bitkinin arkasında kamufle oldum ya. Evladım olsa sevilir mi bu ya? Bak Feyza, oğlum Deniz için ne yaptı?
Yuh be Sezai abi, yuh be sana. Ya mevzuya uyanırsın dedim ama yok be arkadaş. Bana mısın demiyorsun sen. Senin benzinlikteki oğlun Deniz değil Kartal. Anla artık şunu be, anla.
Nereden vardın bu sonuca?
Ya bir de soruyor musun? Karakter desen aynı, tip desen copy paste.
Ben Kartal'ın babası. Hiç inandırıcı değil. Zaten Kartal'ın bir babasının olması hiç inandırıcı değil. Bence onun anası tek eşli üremiştir.
Ya ispatlayacağım ben sana. Gönüllü oldum senin için. Ver bakalım saçından bir kıl örneği.
<laughs> Faka bastın, kendin yakalandın. Ne dedin? Saçından bir kıl örneği dedin. Bende saç var mı? <laughs> Yok. Kartal'da? Oho! Ben onun kadar insanlı bir kıl görmedim ya.
Sezai abi bir şey diyebilir miyim?
Hayırdır?
Bir dakika bir gelir misin? Tek mi çift mi?
Kalabalık.
Ee, tamam. Şimdi ben bu D N A testini yaptırmaya gidiyorum, tamam mı? Dükkan sana emanet. Alo abi. Nereye geleyim?
Ne olmuş?
Hemen tamam dur geliyorum, bir dakika bekle.
Ya ne olmuş, ne olmuş? İnsan bir şey der gider, ne olmuş? Yine mi karavan alan Sezai? Bir tarafa bakınca içimi kaplayan bir neşe, diğer tarafa bakınca tam bir izzet altın meşe. Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.